Arkadaşlar merhaba, yine kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emirhan'ı evde yakaladım. Kimse yoktu evde, tuvalet rolünde korkutacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenileri de unutmayın.
Hain. Hain.
Hmm. Hayır. Arkadaşlar gördünüz, yerde yatıyor. Bugün onu çok korkuttum. Görüyorsunuz şerefsizi. Bana hainlik yaptı, ben de ona hainlik yaptım. Herkes cezasını ödeyecek. İnşallah uyanır. Çok korktuk kork. Uyanınca ne yapacak göreceğiz artık.